Japonlara Özgü 7 Yönetim İlkesi. Japonya, ekonomik anlamda şüphesiz dünyanın en önemli güç odaklarından birisi. Teknoloji anlamındaki üstünlüklerini her alanda dahice geliştirerek mevcut dünyada sarsılması güç bir imparatorluk kuruldu Japon firmalarınca. Peki Japon firmalarının bu başarılarının altındaki sır nedir? Aslında ufak bir araştırmayla bunu anlamak hiç de zor değil. Tamamen emekçi merkezli bir yönetim tarzı, şeffaflık, eşitlik, maddi imkanlar ve en önemlisi ömür boyu istihdam kavramları sanırım bu başarıyı açıklamaktadır. Firma çalışan uyumunun en üst noktada sağlanmış olması ve işçilerin çalıştıkları firmaları aile kurumu gibi görmeleri, sürekli yüksek verimlilikte çalışmalarını ve uzun soluklu bir çalışma dönemi oluşturmalarını sağlamaktadır. Japon yönetim sisteminin öne çıkan bazı unsurlarını açıklamak gerekirse. KAİZEN. İyileşmede süreklilik, yüksek performans. KAİZEN, belirli bir zaman diliminde müşteri memnuniyetinin arttırılması ve rekabet güçlerinin etkilenmesi amacıyla süreçlere yönelik, çalışan, süreç, zaman ve teknolojide yavaş yavaş, fakat çok sayıda hızlı bir gelişme sağlamayı ve maliyetlerde bir düşmeyi ifade eden bir kavramdır. Kaynak Wikipedia. KESSAİ. Ekiple fikir alışverişi, ortak karar ve hareket etme. KESSAİ, organizasyonda ekip çalışmasına, konsensusa dayalı karar verme ilkesine, çalışanların her seviyede karar alma sürecine katılımının teşvik edilmesine, diyalog ve iletişime önem verilmesini öneriyor. Kaynak Trakya Innova. KYOSEI. Şirketi sahiplenmek, şirkette ortaklaşa olma ruh hali. KYOSEI Japonca, ortak yarar için birlikte yaşamak ve çalışmak için kullanılan bir kelimedir. Topluma özen göstermek ve toplumun bir parçası olmak ve işimizi sürdürülebilir bir şekilde yürütmekle ilgili. Kaynak Kanon. JİDAKO. Hata olduğunda üretim duruşu. Jidako'nun asıl emeli, problemleri ortaya çıkarmaktır. Bu işlemde imalat kalitesi arttırılır, hurda oranı ve dolayısıyla israf azalır. Verimlilik arttırılarak tam vaktinde imalatına uyum sağlanır. Hatayı yakala ve durdur. Hataların saptanması halinde üretimin otomatik olarak durdurulmasını sağlar. Türkçe karşılığı otomasyondur. Kaynak Profesör Doktor Coşkun Can Aktan, 9 Eylül Üniversitesi. Poka-yoke. Hata için proaktif yaklaşım, proses gözden geçirimi. Poka-yoke, hata engelleme anlamındaki Japonca terim. Poka-yoke operatörlerin manuel iş yapma sırasında hata yapmalarını engelleyen yalın üretim yöntemidir. Amacı insan hatalarını daha oluşmadan önce engelleme, düzeltme veya bunları ortaya çıkarmaktır. Kaynak Wikipedia. Dontotsu. En üstünü bulma, arama ve kaybetmeme.
Başarılı şirketleri ve organizasyonları tanıyarak bunlardan yeni şeyler öğrenme ve bunları uygulama organizasyonda başarı ve performans düzeyinin yükseltilmesi için büyük önem taşıyor. Son yıllarda yönetim bilimi alanında bu ilke, Benchmarking adı altında başarılı şirketlerde tatbik ediliyor. Tüm dünyada başarılı şirketler Japonların Dontotsu adını verdikleri yöntemi uygulamaya çalışıyorlar. Kaynak Trakya Innova. Hoshin Kanri. Stratejik planlama. Hoshin Kanri bir organizasyonun günlük faaliyetlerini stratejik hedefleri ile uyumlu hale getirmeye yönelik süreç odaklı sistematik bir yaklaşımdır. Japonca Hoshin ve Kanri kelimelerinin bileşiminden oluşmaktadır. Bu kelimelerin Türkçedeki karşılıkları şöyledir. Hoshin, yön, istikamet. Kanri, planlama. Kaynak Wikipedia. Bu içerik Dijikobi.com tarafından hazırlanmış ve sunulmuştur. Kayıt ve tescil sahibi Dijikobi.com olup her hakkı saklıdır. Bu yazımızın tüm detaylarını açıklamada bulunan linke tıklayarak ve www.dijikobi.com web sitemizi ziyaret ederek ulaşabilirsiniz. Kanalımıza ve web sitemize abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videomuz hakkındaki sorularınızı yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayınız. Ayrıca bu içeriği konuyla ilgilenen tüm arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Sağlıkla kalınız.